Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü Akçakoca Merkez Camii önündeki bayramlaşma programına katıldı. Programa AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, İl Başkanı Hikmet Keskin, Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici ve parti teşkilatları katıldı. Bakan Özlü bayramlaşma sonrası yaptığı konuşmada Türkiye'nin büyüdüğünü belirterek altmış beşinci hükümetimiz icracı ve reformist bir hükümettir. Bakanlar Kurulumuzda birçok sorunları ve çözümleri konuşuyoruz. Türkiye'nin ciddi bir şekilde finansman ihtiyacı var, kaynak ihtiyacı var. Bunun için Türkiye'nin büyük ve hayati projelerini gerçekleştirmesi için varlık fonunu kuruyoruz. Bu gelişmiş ülkeler dediğimiz G yirmi ülkelerin aşağı yukarı tamamında büyük projelerini bu yöntemle hayata geçiriyorlar dedi.
Türkiye'nin bütün meseleleri, Akçakoca'nın da bütün işleri Ankara'da bitiyor. Cüneyt Başkan çok iyi biliyor. Sizlere yakın olacak çünkü siz kolay erişebilirsiniz. Kolay e, ulaşabilirsiniz. Bunlardan birisi olmazsa olmaz. Yani Ankara'da çok güçlü ama siz ulaşamıyorsunuz. Hiçbir kıymeti yok. Veya size çok yakın, her gün içinizde çay kahve içiyor ama Ankara'da bir ağırlığı yok. Bunun da kıymeti yok. Dolayısıyla bu her ikisinin de birlikte olması gerektiğini söylemiştik. Bakın bugün çok şükür buna ulaştığımızı düşünüyoruz. Şimdi değerli kardeşim Ayşe Keşir. Bakın Ayşe Hanım bugün genel merkezde parti yönetiminde. Belki çoğunuz bilmiyorsunuz. Ayşe Hanım tanıtım ve medyadan sorumlu e, başkan. E, Genel Başkan Yardımcısı e, Cevdet Yılmaz Bey ile beraber Düzce'yi temsilen e, tanıtım ve medyadan sorumlu başkanımız. Yine Fevai Bey, diğer değerli kardeşimiz, o da bir büyük ilin koordinatörü. Yani teşkilattan geliyor kendisi, il başkanlığı yapmış bir kardeşimiz, bir büyük ilin koordinatörü, yani Konya'nın koordinatörü. Şimdi değerli kardeşlerim, yani Düzce'li, Düzce'den seçilen milletvekillerinin e, milletvekili olmanın ötesinde ayrıca hem hükümette, hem genel merkezde, hem teşkilatta, ayrıca Ankara'da görevleri var. Bakın Düzce eski Düzce değil. Düzce eski Düzce değil. Ee, az önce Ayşe Hanım da ifade etti. Birçok bekleyen proje artık hayata geçiyor.
Ee, eski Düzce değil, yeni bir Düzce ve Düzce inşallah siyasette yeni bir anlayış, yeni bir siyaset yapma anlayışı e, Düzce'ye hakim olacak. Bunun için gayret sarf ediyoruz. Burada benim bir tek korkum var, bir tek çekincem var. Değerli arkadaşlarım, bizim birliğimizi, bütünlüğümüzü, beraberliğimizi, çalışma azmimizi sadece dedikodular bozar. Fitne, fesat bozar. Dolayısıyla sizlerden isteğim, ricam, dedikodudan, fitneden, fesattan uzak durmanızdır. Arkadaşlar dinlemeyin. Hani bir söz var ya, bildin bilme, gördün görme, duydun duyma. Çok rica ediyorum. Bundan uzak duralım. Size bakın, her kim bir hikaye anlatıyorsa, dedikodu getiriyorsa emin olun o kişi sizinle ilgili de bir başka hikayeyi başka birine götürüyordur. Dolayısıyla fitneden, fesattan uzak duralım. Projelerimizi takip edelim. Sürekli iş konuşalım, işimizi konuşalım. Gerçekten şu anda iş yapma zamanı. Bakın Düzce bize yüzde yetmiş bir oranında destek verdi. Bu demektir ki Düzce'deki on kişiden yedisi bize oy verdi, AK Parti'ye oy verdi. Biz aldığımız bu oyların hakkını vermek durumundayız. Çalışacağız, daha çok çalışacağız. Daha çok projeyi daha hızlı zamanda hayata geçireceğiz. Bunu yapmazsak aldığımız oylar bize helal olmaz, bize haram olur. Aldığımız oyları hak etmek için çalışacağız. Düzce için, Akçakoca için çalışacağız.
Konuşmaların ardından Bakan Özlü ve beraberindekiler Cerablus'ta şehit olan asker Ercan Çelik'in ailesine taziye ziyaretinde bulundu.